3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 61 Cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 61 Cevapları Anka Yayınevi. C. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevabını işaretleyelim. 1. Salıncağa binen Bahar aşağıdaki hareketlerden hangisini yapar? A. Yavaşlama. B. Dönme. C. Sallanma. Cevap C2. Topaç çeviren bir çocuk, topaca aşağıdaki hareketlerden hangisini yaptırmıştır? A. Dönme. B. Hızlanma. C. Yavaşlama. Cevap A3. Aşağıdakilerden hangisi yavaşlama hareketidir? A. Balkondan düşen çamaşırın hareketi. B. Yukarıya doğru fırlatılan taşın hareketi. C. Ağaçtan yere düşen elmanın hareketi. Cevap A4. Aşağıdakilerden hangisi hızlanma hareketidir? A. Duraktan kalkan otobüsün hareketi. B. Kırmızı ışığı gören aracın hareketi. C. İnişe geçen uçağın hareketi. Cevap A5. Hangisi kuvvetin neden olduğu B? İ etki değildir? A. Durma. B. Erime. C. Şekil değiştirme. Cevap B3. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 61 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.